Arkadaşlarım selamlar. Ee, bu cihazımızı e, Mesut hocamızın talebi üzerine yaptık, isteği üzerine yaptık. Çok az bir vaktimiz vardı. Kendisine cumartesi günü söz verdiğimiz için, e, hatta cuma söz vermiştik ama bir gün e, aksamayla kendisine teslim edebileceğimizi söyledik. Kendisi anlayışla karşıladı sağ olsun. O yüzden e, şu an saat üçe on var. E, projeyi bitirdik. E, kargo için hazırlıklarını yapacağız. E, bu setimiz, e, bu sistemimiz e, tam otomatik bir sistem. Küçük peristaltik pompaları var. Yani yüz elli litreye tanka kadar, e, iki yüz litre tanka kadar rahatlıkla dozajlama yapabilecek küçük bir sistem. İklimlendirme sistemi vesaire yok. Ama e, yaptığımız yeni ta- tasarım sayesinde artık daha başarılı e, bir şekilde, e, kararlı bir şekilde dozajlama yapabiliyor. Testlerini yaptık. Testlerini başarıyla e, geçti. E, şimdi artık e, kargo için hazırlayacağız. Mesut hocama teşekkür ederim. E, güle güle kullansınlar. E, bol bereketli kazançlar olsun inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar sunuyorum. Görüşürüz.